Marvel evrenindeki bilmediğiniz bir köşeye hoş geldiniz. Evet, duymamış olabilirsiniz çünkü bu dünya genellikle göz ardı ediliyor. Kimse onun hakkında konuşmuyor. Ama ben buradayım. Gizli bilgileri size açıklamak için. Burası Marvel Dünya 001. Yani kulağa biraz garip gelse de bu evrende neler olup bittiğini keşfetmek için buradayım. Şimdiye kadar video oyunlarında, filmlerde ya da başka popüler medya ürünlerinde karşınıza çıkmamış olabilir. Ama işin ilginç kısmı da bu değil mi? Marvel evreninde hepimiz Dünya 616, 2149 ve 199.999 yani MCU gibi çok bilindik evrenleri biliyoruz. Ama Dünya 001 hakkında neler biliyoruz? Aslında pek az şey. Ve çok şaşıracağınız bir durum, bu evrende Örümcek Adam'ın büyük bir katkısı var. Nasıl mı? Ben Nedym. Sizlere bu evreni açıklamak için buradayım. İyi seyirler.
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel
Bu videoyu iki kısma ayırıyorum. Birisi hayranlar tarafından genel olarak bilinenler, diğeri ise Marvel'a göre bilinenler. Hayranlar tarafından bilinenler. Dünya 001 Loom World olarak adlandırılır ve resimde görebileceğiniz bir görünümü vardır. Loom World, Spider-Man'in en güçlü düşmanlarından birisi olan babası Solus ve Morlun'un birkaç kardeşini içeren son derece güçlü bir vampir ailesi olan Mirasçılar tarafından fethedilmiştir. Mirasçılar tarih boyunca fethettikleri farklı evrenlerin parçalarını bir araya getirerek Frankenstein gibi bir dünya inşa etmişlerdir. Loom World tüm örümcek varlıklarına güç verir. Marvel'a göre. Dünya 001 aslında çoklu evrenlerin bir bağlantı noktasıdır. Bir zamanlar çok sayıda tanrıya ev sahipliği yapıyordu. Yaşlı tanrıçalar Gia ve Ostur, kızları Satra ve Nate'i çoklu evreni haritalamak ve izlemek için bir araç yaratmakla görevlendirdi. Satra Büyük Kovan adını verdiği kaba bir yapı tasarlarken, Nate ise Büyük Ağ adını verdiği karmaşık bir ağ üretti. Gia ve Ostur, örümcek totemler tarafından örülen ve sürdürülebilen Nate'in tasarımını seçerken, Satra nefret ve kıskançlıkla tüketildi. Canavarca bir eşek arısı temalı karanlık bir tanrıçaya dönüştü ve kendini tüm örümcekleri öldürmeye ve tüketmeye adadı. Zamanla yaşam ve kader ağı, Master Weaver adı verilen güçlü bir örümcek totem tarafından denetlenen Loom World adlı tapınakta barındırılmaya başlandı. Solus liderliğindeki bir totem avcıları klanı Loom World'e saldırdı ve Master Weaver'ı esir alarak özlerini tüketmek için örümcek totemlerin avatarlarını avlayarak çoklu evreni dolaşmalarına yardım etmeye zorladı. Onlarla mücadele etmek için Büyük Ağ, Beyond adı verilen kana susamış örümcek totemin ev sahibi olması için Dünya 616'dan Peter Parker'ı seçti. Ancak sonunda bu sorumluluğu reddetti. Mirasçılar çok sayıda evreni fethettikçe yamalı bir şehir oluşturmak için bunların parçalarını Loom World'de birleştirdiler. Loom World, totemik avatarlardan oluşan çok evrenli bir ordu tarafından mirasçılardan kurtarıldı. Ancak Master Weaver, Superior Spider-Man tarafından öldürüldü ve pişmanlık duyan mirasçı Karn'ın gelecekteki benliği olduğu ortaya çıktı. Karn'ın zaman döngüsünü tamamlamak için görevi devralmasıyla örümcekleri öldürülen evrenleri korumak için ağ Savaşçılarını kurdu. Loom World sonunda orijinal haline geri döndürüldü. Loom World ve Yaşam Ağı Dünya 44145'in Örümcek Adamı tarafından yok edildi. Dünya 44145'in Örümcek Adamı kimdir diye soracak olursanız Norman Osborn. Evet, yanlış duymadınız. Norman Osborn, Oscorp'un sahibi ve Harry Osborn'un ayrı yaşadığı babasıydı. Bir noktada kendisine örümcek güçleri aşılanmıştı. Her zaman daha fazla güç peşinde koşarak boyutlar arası seyahati araştırmaya karar verdi. Ve bu da kozmik küpün yapımına yol açtı. Norman Osborn Spider-Man'ine başka bir videoda değineceğim fakat bu kısa bilgi sizde kalsın. Her neyse. Büyük Ağ, Pattern Maker adlı örümcek toteminin avatarı, Spider-Link ve Karn'ın ikinci ölümünün ardından Master Weaver rolünü üstlenen Spider-Zero tarafından yavaşça onarıldı. Bu gerçeklik olayıyla ilgili sizlere daha fazla detay vermek istiyorum. Başlangıçta bu evren Superior Spider-Man 33'te görmüştük ve ilk gördüğümüzde gerçeklik Dünya 000 olarak adlandırılıyordu. Ancak daha sonra yapılan düzeltmeyle numaralandırma Dünya 001 olarak değiştirildi. Yani bu evrenin eski adı aslında Dünya 0'dı. İki farklı evren var bu arada, kafanız karışmasın. Birisi Earth 1, birisi Dünya 1, diğeri Dünya 001. Benim sizlere anlattığım işte Dünya 001. Bu Dünya 001 ile Dünya 1 arasındaki ilişki konusu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Teoride bu iki gerçeklik aynı olabilir. Ancak eski adlandırmadan önce Dünya 1'in var olduğunu düşünürsek aynı numarayı kullanmak yerine kasıtlı bir fark yaratılırdı. Yani Dünya 001 çoklu evrenin bir tür bağlantısı gibi bir işlev görüyor. Bu da demek oluyor ki zaman burada kesinlikle doğrusal bir şekilde ilerlemiyor. Bazen zamanda atlamalar olabilir. Farklı gerçeklikler arasında dolaşmak mümkün hale gelebilir. Eğer siz de bu anlattıklarımı daha detaylı öğrenmek istiyorsanız ve okumak isterseniz biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü olayları birçok çizgi romana yaymışlar. Ama bu başta gösterdiğim Loom World'u ilk defa Superior Spider-Man'in 33. sayısında görüyoruz. Zaten o çizgi romanda da kapalı bir şekilde anlatıyor bazı durumları. Detayına inmek isterseniz de çizgi romanları sırasıyla saymak istiyorum. Amazing Spider-Man Vol 3 13. sayı. Spider-Verse Vol 2 2. sayı. Scarlet Spider Vol 2 14. sayı. Spider-Woman Vol 5 2. sayı. Amazing Spider-Man Vol 3 15. sayı. Superior Octopus 1. sayı. Spider-Verse Vol 3 1. sayı. Spider-Gwen Gwenverse 2. sayı. Carnage Vol 3 4. sayı. Bu çizgi romanlarda Marvel 001 evrenindeki mirasçılardan bazı karakterleri görebilir ve bu evrendeki olayları çok daha detaylı öğrenebilirsiniz. Çünkü ben de sizlere burada özet geçtim. Tüm bu kullandığım görselleri bu çizgi romanlar içerisinden harmanladım ve sizler için topladım. Ve bu videoda kullandığım görseller Marvel'a aitti. Evet biliyorum, Örümcek Adam dışı videolar istiyorsunuz. Ben de onun için Marvel 001 anlattım. Anlatayım dediğim ama orada da Örümcek Adam hikayesi çıktı. Bir sonraki videolarda da Örümcek Adam olacak. Her zaman her yerde Örümcek Adam olacak. Çünkü Örümcek Adam'ı çok seviyorum. Çünkü ben Batman'im.